Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bugünkü videomuz Duygusal Manipülatörler serimizin 3. videosu. Bugünkü konumuz duygu tefecileri. Bu video serisini aslında ben çok severek çekiyorum. Ama her video öncesinde gerçekten hazırlık yaparken sinirleniyorum. Bu insanlara maruz kalıyoruz hayatlarımızda. Ve aslında ne kadar gerçekten kendi çıkarları için bizim hislerimizle, duygularımızla, düşüncelerimizle oynamaya çalıştıklarını gördükçe geriliyorum aslında. Ama bu bilgileri paylaşmak, daha çoğunu öğrenmek de çok hoşuma gidiyor. Çünkü farkındalığım artıyor ve böyle insanları hayatımda bulundurma, yakınıma alma, hayatıma sokma taraflarında çok daha kontrolü elimde tutmuş oluyorum. Umarım siz de bu tür faydalar sağlıyorsunuzdur. Şimdi bildiğiniz gibi bu video serisinde ben birkaç tane ön bilgiyle başlıyorum. Onları tekrarlayacağım. Birincisi, ben psikolog değilim. Ben sosyoloğum. Psikoloji eğitimi almadım ve bu anlattığım, bu konuştuğum konular tamamen benim kişisel deneyimlerim ve araştırmalarım üstüne çektiğim videolar. Bilimsel bir içerik burada üretmiyorum bu videolar özelinde. İkincisi de benim iki tane ön kabulüm var bu videoları çekerken. Bir tanesi, herkes yetişkindi ve herkes ne yaptığını biliyordu. Çünkü bu manipülatörler serisini çekerken tabii ki yetişkinler hakkında konuşuyoruz. Ve de bir kişi 18 yaşını geçtikten sonra artık hareketlerinden, düşüncelerinden, toplum içindeki varoluşundan sorumludur. Hata yaptığında da sorumludur. Bilmeden hata yaptığında da sorumludur. Ama bir şekilde onu kompanse edebilir, özür dileyebilir, hareketlerini, tavırlarını değiştirebilir. Yetişkin olmak budur zaten. Bu yüzden herkes yetişkindi ve herkes ne yaptığını biliyordu. İkinci ön kabulüm de 18 yaşını geçmiş hiç kimse koşulsuz olarak sevilmeyi hak etmez. Dediğim gibi yine 18 yaşından büyükler için konuşuyorum. Yetişkin ve yetişkin ilişkileri sağlıklı olması açısından belirli bir alışveriş dengesine bakar aslında. Sevgi verirsiniz, saygı gösterirsiniz, özen gösterirsiniz. Karşında da bunları beklersiniz. Bunların olmadığı ya da tek taraflı olduğu bir yetişkin ilişkisi zaten sağlıklı değildir. Bu yüzden karşınızdakini sevmeniz için karşınızdakinin de bir takım emek içeren hareketler size göstermesi gerekir. Dediğim gibi ne olursa olsun ben onu çok seviyorum. Bence yetişkin ilişkisinde çok işleyen bir şey değil. Koşulsuz sevilen iki şey vardır. Çocuk ve hayvan. Onları koşulsuz severiz. Ben koşulsuz seviyorum çocukları ve hayvanları. Bu iki ön kabulüm de bu şekilde. Şimdi bugünkü videonun konusu duygu tefecileri. Gerçekten çevremizde çok var. Anlaması biraz zor. İyi niyetle karıştırılabiliyorlar. Bir şey gerçek olamayacak kadar iyiyse ya iyi değildir ya gerçek değildir. Bunlar biraz böyle aslında. Şimdi İngilizce bir terimle başlayacağım. Tefecilik terimi İngilizce'de Loanshark diye geçiyor. Loan borç demek, shark da köpek balığı demek. Yani köpek balığı nasıl kan kokusunu alır onun peşinden gider. Tefeciler de bir köpek balığı gibi borcun peşinden gider. Aslında tefeci paranın peşinden gitmez, yani ana paranın peşinden gitmez. Hiçbir zaman zaten ona Parasını geri ödemenizi istemez. Tefeci ne ister? Sürekli sürekli faiz bindirmek, faizi almak ve sizi sürekli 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 borçlandırmak ister. Hiçbir zaman borcunuzu ona geri ödemenizi istemez. Şimdi bunu duygu tefecilerine yansıtacağız. Duygu tefecileri şunu yapar. Duygusal olarak sizi borçlandırır. Aslında istemediğiniz, aslında ihtiyacınız olmayan, talep etmediğiniz şeyler sunmaya başlarlar. Çok yoğun bir sevgi sunarlar. Hediyeler alırlar. Bir anda sizin onların ne kadar yakını olduğunuzdan bahsetmeye başlarlar ve siz bir anda kendinizi onlarla arkadaş olarak bulursunuz mesela. Kontrolünüz dışında gelişmiştir her şey. Duygusal olarak borçlu hissettirmeye başlarlar ve sizden karşılığında da bir şeyler beklerler. Çünkü aslında siz de şimdi borçlu hissedersiniz. Size bir örnek vereceğim. Mesela biriyle tanışıyorsunuz iş ortamında veya başka bir ortamda. Yavaş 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 başlıyor. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Senden başka konuşacak kimsem yok. En yakınım sensin. Ya şimdi siz o kadar yakın değilsiniz aslında. Belki daha yeni tanıştınız. Belki birkaç ay oldu. Birisinin en yakın arkadaşı olmak için çok kısa bir süre bu. Bir anda der ki başka konuşacak kimse yok. En yakın arkadaşı benmişim. Beni en yakın arkadaşı olarak görüyor. Şimdi bu duygusal olarak karşı koyması çok kolay bir şey değil. Çünkü birazcık aslında insanın işte yumuşak karnı, biraz onore de oluyorsunuz. Vay be, hani ben <laughs> nasıl biriymişim, hani birisi beni o şeye koydu, en yakın arkadaşı oldu demek ben bu kadar iyi biriyim vesaire gibi. Orada birazcık aslında hepimizin manipüle edilmeye teşne olmamızla da alakalı bir durum var. İşte der hani senden başka kimseye anlatamıyorum. Beni bir tek sen anlıyorsun. En yakınımsın. Senden başka kimse beni bu kadar iyi anlamıyor. Böyle laflarla başlar ilk önce. Ve bir anda seni ya işte ya sen benim en yakın arkadaşımsın. Bu yıl başında ne yapıyoruz beraber? Ya da doğum günü nerede kutluyoruz falan diye diye bunu birazcık aksiyona da dökmeye başlar. Ve bir anda siz onu en yakın arkadaş olarak bulursunuz. Aslında en yakın arkadaş olarak hissetmezsiniz. Sonra mesela şey başlar. Büyük hediyeler. Ya gördüm bunu sana aldım. İşte çok pahalı bir konsere bilet, ikimiz gideriz. Siz hiç beklemezsiniz, istemezsiniz, talep etmezsiniz, konuşmamışsınızdır bile. Hani bu ikili ilişkilerde, romantik ilişkilerdeki bu love bombing terimi var ya. Aslında love bombing'in bir biçimi bu da. Sizi bir anda talep etmediğiniz, istemediğiniz, yeterince yatırım yapılmamış bir ilişki içerisinde büyük bir sevgi, ilgi ve övgüye maruz bırakır. Tam olarak bunu yapar, maruz bırakır. Hak edilmemiş bir sevgi bu aslında. Yani siz o sevgiyi hak etmek için bir şey yapmadınız, değil mi? Yani zaman vermediniz, emek vermediniz, onu iyi tanımadınız, o sizi iyi tanımadı. Ne oluyor? Hak edilmemiş ve yeterince yatırım yapılmamış bir ilişkiye acayip anlamlar yüklenmeye başlıyor. Sen benim kız kardeşimsin. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Senden başka kimsem yok. Bu gibi laflar, bu gibi laflar, hediyeler vesaire sizi aslında ne yapıyor? Bir borcun içine çekiyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Ona borçlanmaya başlıyorsunuz. Çünkü bu tür laflarla bir beklentiye giriyor. Siz de onun beklenti içine girmesine Ortam hazırlıyorsunuz aslında bu borcun içine çekilerek. Gün geliyor, siz kendinizi suçlu hissetmeye başlıyorsunuz şu açıdan. Hem diyorsunuz ki ya bu bana bu kadar iyi şeyler besliyor, iyi hisler besliyor. Ben o kadar iyi hisler, ben o kadar da yakın hissetmiyorum ama şimdi olmaz, hani bu da çok dengesiz yani, demek şimdi kalbini kırmayayım, istediğini yapayım da doğum gününde yanında olayım, benden başka kimsesi yokmuş, benden başka kimseyle paylaşamıyormuş, onun derdini dinleyeyim, yanında olayım, bir ihtiyacı olduğunda yanıt vereyim, bir şeyler yapayım falan diye yani ne oldu? Borcun içine çekildiniz, daha da çekilmeye başladınız, devam, devam ediyor, borcun içindesiniz siz. Ve de bu borcu ödemenize hiçbir zaman izin vermiyor. Hep bu borcun faizinden yararlanıyor. Yani faizinden geçinmeye başlıyor. Bu da ne? Sürekli dozu arttırıyor. İlk başta hani ya çok iyisin sen, seni çok yakın hissediyorum, senden başka kimseye anlatamıyorum. Bir süre sonra geliyor diyor ki en yakın arkadaşımsın, senden başka hiç arkadaşım yok. Bir doz arttırıyor. Yani ne yapıyor? Faizi arttırıyor. Faizi işletiyor orada. Sizin sürekli borcunuz artıyor aslında. Sonra ne oluyor? Kız kardeşimsin sen benim. Senden başka kimsem yok. O kadar yakın hissediyorum seni diyor. Borç katlandı. Şimdi siz giderek ezildiniz altında. Tamam, yakın hissediyordu, okey. Arkadaş okey. Yakın arkadaş, en yakın arkadaş, kız kardeş falan derken ezildiniz yani. Çünkü o yatırımı henüz almış bir ilişki değil o. Sizin ne zaman verdiğiniz, ne emek verdiğiniz, ne onun zaman ve emek verdiği bir şey aslında. Suçluluk hissetmeye başladınız ve onun isteklerine karşı koyamamaya başladınız. Yani o faizi cebine indiriyor o sırada. İsteklerini yapıyorsunuz artık. Diyorsunuz ki ya şimdi çok zor durumda ya, dur ben arayayım onu. Ya da işte ya çok şey kalmış, ben onu dinleyeyim saatlerce. Ya da ailesinde şu olmuş, ben bir annesini arayayım. Ay kızına yardım edeyim. Ay şunu yapayım, ay bunu yapayım derken siz borçlarınızı ödemeye çalışıyorsunuz ama hiçbir zaman bitmeyecek bir borç bu. Çünkü o eli arttıracak sürekli. Eli arttıracak, eli arttıracak. Ne oldu? Aslında istemediğiniz, talep etmediğiniz, belki de o kadar duygusal ya da entelektüel olarak yakın hissetmediğiniz biri sizi manipüle ederek sizi kendine karşı duygusal olarak borçlandırdı. Ve borcunuzu ödemenize asla izin vermiyor. Çünkü sürekli dozu arttırıyor. Siz borç batağına batmaya devam ediyorsunuz. Tam bir tefecilik, köpek balığı gibi borcu takip ediyor. Ana parayı takip etmiyor. Aslında oradaki arkadaşlığı da takip etmiyor. Oradaki ilişkiyi, yakınlığı takip etmiyor. Çünkü sağlıklı bir oluşum değil. Tam bir love bombing gibi bir şey işte o bahsettiğim. Sonunda şöyle bir şey oluyor maalesef. Bu mutlulukla size borç verirken o borçları toplamaya başladığında ya da siz artık ödemek istediğinizde buna asla izin vermiyor ya da çok hiç beklemediğiniz bir biçimde sert çıkışlar yapıyor ve onun hiç görmediği o yüzünü görüyorsunuz. Çünkü zaten sizi böyle bir suçlu hissettirmiş. Zaten o borcu kapatmayı istemek biraz zor artık sizin için. Zamanı geldiğinde siz diyorsunuz ki tamam, artık vadesi geldi. Hani bu ilişkiyi bir sağlıklı tabana koymak istiyorsunuz. İşte o zaman sizi suçlamalar, agresyon, histerik histerik tavırlar, inanılmaz bir drama yaratıp Sizi iki türlü yol var orada işte. Ya diyeceksiniz ki bir dakika dur, bu böyle devam edemez. Bunlar gerçek değil. Yani ne bu ilişki gerçek, ne bu arkadaşlık gerçek, ne bu sevgi bağı gerçek, ne de bu hareketler, tavır gerçek, tepkin gerçek. Bu birinci ve akılcı olan yaklaşım. Ya da onun o histerik drama, agresif hareketlerine karşı borcunuz daha da artacak. Çünkü siz daha da suçlu hissetmeye başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ya kız beni en yakın arkadaşı görüyordu ya da oğlan. Ya bana bunları bunları da yaptı. Ben ne eşek kafalıyım ya. Bir de benim dediğime bak deyip iyice onun açtığı batağa gireceksiniz. Burada şöyle bir şeyi öneriyorlar. Eğer fiziksel bir hediye veriliyorsa size böyle bir kişi tarafından hediyeyi kabul etmeyin. <laughs> Ya da ilkini edin. Makul bir içeriği varsa mesela doğum gününüzdür, bir hediye veriyordur. Yani yine de çok aşırı değerli bir şeyi çok iyi tanımadığınız birinden almanız çok iyi bir şey değil zaten. Almayın. Ben bunu kabul edemem deyin. Bu çok başta bitiriyor aslında. Kesiyor şeyi yani. Yolunuza devam ediyorsunuz ve zihninizi böyle saçmalıklarla doldurmamış oluyorsunuz. İkinci önerileri de eğer bunu duygusal bir taraftan yapıyorsa kabul edin ama bu sıradan ve normal bir şeymiş gibi davranın. Yani sen benim en yakın arkadaşımsın falan. Teşekkür ederim. Sen de çok tatlı birisin. Bu konuda sana yardım edebileceğim bir şey varsa sevinirim gibi davranıp yine sınırlarınızı koruyup bu kişiyle istiyorsanız ya da zorundaysanız tanışıklığınıza böyle devam edebilirsiniz. Zor bir durum ama gerçekten bir insana onun istemediği, talep etmediği duygusal yükleri yükleyip, duygusal anlamları yükleyip daha sonra ondan bunun beklentilerini almaya çalışmak çok şerefsizce bir <laughs> hareket. Manipülatörler hakkında konuşuyoruz burada. Bu tarz insanlarla karşılaştığımda şunu aslında ben hep aklımda tutuyorum. Başta söylediğim tefecilik, Loanshark, yani o köpek balığı kan kokusuna gidiyor. Borcu takip ediyor aslında. Sizi borçlandırmaya bakıyor. O yüzden o tatlı, naif, şirin duygularımızı böyle insanlarla harcamamak, zihin ve kalp <laughs> sağlığımızı ve duygusal tabii ki sağlığımızı yerinde tutmak için bu tarz kişilere karşı farkındalığımızı geliştirmek ve kapılarımızı baştan kapatmak, sınırlarımızı baştan çizmek ve onların arkasında durmak gerçekten çok önemli ve kıymetli. Bu video duygusal manipülatörlerin 3. videosuydu. 4. ve son videoyu da gizli narsistler üzerine çekeceğim. Şöyle bir spoiler vereyim. Biraz okudum gizli narsistler üzerine. Zihnimde oluşan imaj şu. Maalesef ülkemizde annelerin bir kısmının diyeyim. Hadi çünkü elimde bilimsel bir çalışma yok. Dinlediğim hikayeler, tanık olduğum şeylere dayanarak gizli narsist olma olasılıkları biraz yüksek. Bunu bir sonraki videomuzda konuşacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen ve kendinizi duygu tefecilerinden koruyun. Görüşmek üzere.